Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da win almak için yardırmaya devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolundadır inşallah. Ben böyle uç kısma doğru gideceğim abi. Orada atlayayım. Orada böyle sömürürüz, ederiz, ederiz. Orada içe doğru gireriz yani. Buranın taktiğiyle. Misali e, atlayalım artık. Arkadaşlar kanala her gün yeni video, yeni bir video atıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Her gün düzenli olarak G T A'sı, P U B G'si, ıvırı zıvırı. Emice sen nereye geliyorsun? Sen gel bakayım buraya. Gördüm seni. Gel buraya, gel gel gel. Yat aşağı canım. Bir şey çıkacağını sanmıyorum. Sonra daha yeni atlamıştı. Ben şuralara bakalım. iki x al. Al al al. Ee, abi sen şunu değiştirsene. Dur lan, sıkma, geliyorum. Gel. Ne yapıyorsun lan burada? Topla abi. Hmm, gerek yok. Benim o değil, benim kask bulmam lazım ya. Ama kafa çalışsa gittik yani. Oğlum. Oralara girmiş. Neredesiniz lan? Çıkın dışarı. Aha. Motorcu kaskı ver. Eğimime tüküreyim. Abi üç x'te atılmıyor sprey ya. Ben geliyorum. O abi nerede? Oğlum nereden vurdun lan bunu?
Kim çaldı? Hangi evde ya? Niye duyamıyoruz biz bunları? Ananı avradını. Yat lan aşağıya. At. Buraya pusu abi. Niye onun olmuyor? At. Şuna tak. At. At. Ulan. Aa, otuz iki kişi kaldı. üç kilim var daha. Herhalde bu oyun modu hızlı mod arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum ben de. Bakın. Kaskla mı yok lan millette? Alan gelir. Alandayım zaten de. Abi hemen şuraya bir içelim. İçelim, güzelleşelim abi. Oh yarasın oğluma. Yani üç yüz altmış tane mermi var. Gözümüzü dizimizi durmayacak herhalde bu. Nerede bu arkadaşlar ya? Sen yeni mi geldin lan? Oğlum ne yapıyorsun siz orada? Al kardeşim. Oh be sonunda.
Bir ağrı kesici var. Biz onu bir alalım abi. Yanımızda bulunsun. Ne olur ne olmaz. Abi şurada sese bakayım bir ya. Oğlum aşırı yüksek. Sen kimsin lan? Kaya. Abi şu dağın yamacından falan çıkalım ki abi sıkıntı büyük. Ben bu haritayı bilmiyorum. Bayağıdır oynamıyordum P U B G'yi. En azından mobile'ını. Bu yüzden sıkıntı. Ne yapalım? Bekleyelim mi bu adamları? Aha. Niye durdun? Tamam o da gitti. Ne oluyor lan? Yat aşağıya.
Drop geliyor. Drop. Ya lele ya lele. Hadi abi. Abi işte bak. Bu oyunda iyi ses kasmak lazım ya. Bak gene ses duydum. Muhammed kardeşim hakkını helal et. Ne var sende? Burada bir yerde bir ses daha duydum ben ama. Arkadan şey yapıyorlar diyorlar, bizi seviyorlar diyor lan. Abi yakın gibi Scar'la ben devam edeyim. Ya şu an gayet iyi. dokuz işim var. Hani hiç sıkıntı yok. yedi kişi kaldı. Kesin drop. Hani bir A V M falan çıkarsa şey çıkarız abi. Daha falan çıkarız. İşimiz daha kolaylaşır. Dedim. No. Abi hemen. Hemen abi. Hemen abi. Hadi abi ben kolsuzum. Tamam ki gidiyorum abi. İşte kolsuzluk böyle bir şey.
Geldi geldi, burada biri var. Ama nerede? Kötü. Çok kötü ya. Dürbün mürbün hiçbir şey ayarlamamışım. iki iki kaldık. Bir adamla ben varım şu anda. O diyor ki buraya gelecek. Ya işte şimdi hani dağın abi açıktayız, o sıkıntı. Oğlum nereden sıkıyorsun? Bir göremedim ki seni. Vereceğiz maçı ya. Ne bileyim. Sık sen sık sık. Oğlum bizim bandajımız bitmez, senin mermin bitmez.
Aha oradan da kurtuldum. Az kaldı dur. Az kaldı. Geliyorum dur. Yak ulan. Yak. At lan bir daha. Yani. Ananı avradını be. Aga be. Uzun zaman sonra ilk defa oyuna girdim. Kısmet ikincilikmiş. on leş aldık. Allah bereket versin. Temizden işin içinden çıktık. Adamı iyi vurdum aslında. Ama ölmedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.